Kanalıma, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Beni ilk kez izleyenler için ben Işılay. Açıyı bulmak için çok uğraştım. O yüzden e, şu televizyonu görmezlikten gelin lütfen. Doğru açıyı bulana kadar denemelerime devam edeceğim. Bugün sizinle Temmuz ayı bitirdiklerimi paylaşmak istiyorum. Temmuz, normalde bu videoları e, ay sonu çekmeye çalışıyorum. Fakat çok biriktiğini düşündüğüm için Temmuz ayında ikiye bölmeyi, bölme kararı aldım. E, ayın ortasındayken Temmuz ayında bitirdiklerimi ilk part olarak paylaşmak istiyorum bugün sizinle. İkinci, bu, Temmuz ayı bitenlerin ikinci partı da zaten Temmuz ayının sonunda sizinle paylaşmış olurum. O zaman hemen başlayalım. Şöyle önce bir ufaktan göstereyim size. Ve şimdi başlayalım. İlk bitenimiz tabii ki de Nivea'nın deodorantı. Bunu daha önce görmüş olabilirsiniz. Stok yapmıştım. Bittikten sonra stoklarımı tekrar almayı düşünmüyorum. Koruyuculuğu güzel ama e, bana biraz yetersiz kalıyor yani. Hani Adana'da yaşadığım için yetmiyor bana Nivea'nın şeyi maalesef. Ama e, kullanırken de hiç acımadan kullandığım bir ürün oldu. İkinci ürünümüz Head and Shoulders'ın şu marketlerde kolayca bulabileceğiniz, son zamanlarda A yüz bir'de sürekli indirimde gördüğümüz şu şampuanı. Çok çabuk bitti küçük boyutlu olduğu için ama e, kokusu çok güzeldi. Böyle fresh olması çok rahatlatıyor yaz aylarında. Başka türlü böyle bazı şampuanlar boğuyor ya da şekerli kokuları vesaire oluyor. E, rahatlatmıyor açıkçası. Duşta rahatlamayı çok seviyorum ben böyle kokularla. Stresimizi atıyoruz. Bir diğer ürünümüz Elidor'un yine bende daha önce görebileceğiniz defalarca bitirdiğim serumu. Bunu da bitirdim. Yani şu an artık yağ serum olarak kullanmıyorum. Sprey olarak kullanıyorum. Onu da sonraki bitenlerde görme ihtimaliniz çok yüksek. Çünkü sık sık onu sprey olarak, sprey formda kullanıyorum artık. Yaz aylarında yağ ürünler kullanmamaya çalışıyorum çok. Bunu da severek kullanıyorum. Sonraki ürünümüz Project Pan videosunda görmüş olduğunuz şu köpük Schwarzkopf'un. Bunu bitirdim. Hatta bundan şöyle son stoğum olan bir tane daha bitirdim. Yaz aylarında köpükler zaten duş sonrası efsane. Bundan memnundum ama bana artık yetersiz gelmeye başladı veya tarihi geçme sıcaklardan bozulmuş olabilir. Ya da tarihi geçmeye için uzun zamandır açık olup elimde olduğu için de bozulmuş olabilir. Şöyle son kez kullandığımda bir böyle aktı, köpük formda değildi. O yüzden e, bunları da bitirmiş sayıyorum. Zaten bitti yani, yok içlerinde. Son sıkışta öyle bir sıkıntı yaşadık sadece. Sonraki ürünümüze geçelim.
Palmolive'in Aroma Sensations. Şöyle. Bundan alacağım. Bundan büyük boylarından iki üç tane stok yapacağım arkadaşlar. Duş jellerinde e, hiç dikkat etmediğim, hiç dikkat etmezdim normalde. Fakat bunlarda bir saniye. Çok affedersiniz, kapı çalmaya geliyordu. Çalmadan yakaladım. Hızlıca devam edelim. Palmolive'in bu duş jelinden bahsediyordum en son. Ben bundan çok memnun kaldım. Yine duşta beni çok e, baymadan duş almamı sağladı. O yüzden buna devam edeceğim. E, cildime iyi geldi. Cildim çok hassas olduğu için aksesuarlardan bile sürekli, yani kamerada çok görünmeyecek ama kabarıp kızarıp ve çok kaşıntı oluyor bende. O yüzden yaz aylarında kullandığım ürünlere ekstra dikkat etmem gerekiyor. Ben Palmolive'den memnun kaldım. Bu mavi olandan tekrar alacağım. Sıradaki ürünümüze geçeyim. Bunu keserek kullandım. Keserek kullandığım ilk ürün oldu ve içinden bu kadar ürün çıktığına inanamadım kestikten sonra. Sıkınca gelmiyordu fakat bir hafta yetecek kadar ürün çıktı kestikten sonra. Ee, bundan da memnun kaldım. Diğer paketini zaten hemen açtım. Bu da Project Pan'deydi yanlış hatırlamıyorsam. Ee, diğer paketini açtım dediğim gibi. Memnundum. Vücuduma genelde bunu kullanıyorum. Yüzüme daha farklı ürünler kullanıyorum. Bunu da geçtikten sonra diğer ürünümüzü de göstereyim. Avon'un şöyle bir ruju. Şu tonlardaydı arkadaşlar. Ne kadar görebiliyorsunuz bilmiyorum ama odaklayacak mı? Şöyle göstereyim. Çok güzeldi rengi. Ve dudakları biraz dolgunlaştırıyordu, nemlendiriyordu. Şöyle göstermeye çalışayım rengini. Çok güzeldi ya. Bundan kesinlikle numarasını bir bakayım. Numarası yok. Total Lit Wig diye geçiyor. Merak edenler olursa yorumlarda bilirseniz linkini atabilirim veya yazabilirim kodunu. Çok güzeldi arkadaşlar. Hem dudakları dolgunlaştırdı hem nemlendirdi. Benim dudaklarım çok kuru normalde. Rujun üstüne illaki bir yağ falan sürmem gerekir veya altına. Bunda hiç öyle bir ihtiyacım olmadı. Bundan alabilirim. Sonraki ürünümüz The Purist'in şu yüz yıkama jeli. Bundan da memnun kaldım ama ben e, yeni açtığım yüz yıkama jelim Purist'ten olmadı bu sefer. Bir daha alır mıyım? Elimdekiler bittikten sonra karar veririm. Al- alabilirim yani. E, herhangi bir iritasyona sebep olmadı. Hassas bir şekilde temizledi. Memnun kaldım açıkçası. Öyle kötü bir etkisi olmadı bende. Sonraki ürünümüz tabii ki yine Avon'un şu dudak yağları. Gördüğünüz gibi.
Bu da gidiyor. Pembe olanı bu. Bundan çok bahsettiğim için hızlıca geçiyorum şu an. Sıradaki de benim Gratis'ten aldığım, aslında kokusunu ve rengini çok beğendiğim için aldım. Cildime e, hasar verip vermeyeceğinden emin değildim alırken ama bir şansımı denemek istedim. Denedim. Yani memnun kaldım. Tekrar almam ama ürünü göstereyim önce size yorumlarımı söylemeden önce. Şu Green Mask, Bee Beauty'nin şu maskesi. Arkadaşlar kokusu çok güzel. Bunu da bitirdim. Maske yani on günde bir yapıyordum. Zaten kendimi iyi hissetmek için yapıyordum. Cildimde öyle çok bir detoks etkisi, canlı görünüm görmedim. Bir daha almayı düşünmüyorum ama size de bir göstermiş olayım dedim. Az ürünümüz kaldı. Yine bir şampuandan Clear Men. Kardeşim yine yarım bıraktığı için tamamladım bunu. Fresh şeyleri zaten sevdiğim için men olup olmaması çok e, önemli değildi benim için. Memnun kaldım ama gidip de men almam markete gittiğim zaman. Sıradaki de Nivea'nın Aqua Rose makyaj temizleme suyu. Çok güzeldi. Uzun zaman sonra Nivea'nın bir yüz yıkama şey pardon yüz temizleme suyundan, makyaj temizleme suyundan memnun kaldım. Tek kaldığım bu. Güllü olan. Diğerlerinden e, makyajımı çıkarmıyordu. Yani diğerleri o kadar memnun değildim. Fakat bu gerçekten güzeldi Nivea'nın. Tekrar alabilirim. Hızlıca geçeyim. Bitiyor zaten. Farmasi'nin eyeliner'ı. Hala kurumadığını düşünüyordum. Bu bende uzun zamandır var. Ve ben bunu hiç kullanmıyordum. Kapağı kırıldı vesaire. Bir baktım ki kurumuyor, kurumuyor. iki üç kere kullandıktan sonra kurudu. Yani çok garipti. Çok garip bir şeydi. Çok vardı içinde. iki üç kere kullandım, bitti. Çok ilginç. Uzun zaman kullanmayınca öyle oluyor. Sonraki ürün yine Avon'un Imari parfümü. Bu yine çok uzun zamandır elimdeydi. Bitirdim. Beni geçmişe götürüyor. Lise yıllarıma götürüyor. Ee, fakat artık bununla işim kalmadı ya. Bu bitti zaten. Ee, elimde kalsın işte arada koklayıp işte koku hafızasıyla geçmişe giderim falan dedim ama gerek yok ya. Gitsin. Ağır bir koku. Herkesin sevemeyeceği bir koku. O yüzden bu kadar çok elimde süründü. Yoksa parfümler benim elimde bu kadar sürünmez arkadaşlar. Diğer ürünümüz bir diş macunu Blend and Matte diye geçiyor. Bunu biri getirmişti bana ama hatırlamıyorum kimin getirdiğini. Ee, görürsem almam. Rossmann'da falan bulabilirsiniz muhtemelen bunu. Yurt dışından çünkü bu. Ee, Temizlik hissiyatı vermiyordu hiç. Ve sanki dişlerim sarardı bunu kullandıktan sonra. Yani çok şans verdim. O yüzden bu da elimde süründü. Değiştirerek kullandım arada bir. Bitti çok şükür. Bizden bu kadar. Şimdiki göstereceğim ürün bir sakız. Bunu arkadaşım al bunu sen göster, bitenler videona koy dedi. <laughs> Bir tane vardı içinde. Denedim. Mentos'un şu fresh çilekli herhalde. Aynen. Sakız olarak tercih edebilirim. Her sakız türünü de sevmem. Gayet uzun süre çiğneyebiliyorsunuz. Böyle ağzınızda eridiğini. Ben de erimedi. Freshliği verdi. O çilekten, yani tamam çilek kokusu da çoktu ama o freshliği hissettirerek gelen bir çilek vardı. O yüzden tercih edebilirim. Son değil aslında, ıvır zıvır bir iki şey kaldı. Nascita'nın yüz temizleme pedi bitti. Fena değildi. İndirimde gör-, görürsem alırım. İndirimde olup olmamasına daha çok dikkat ediyorum makyaj temizleme şeylerinde, pedlerinde. Sonrası Molped günlük ped. Bu da bitti. Ee, bunu sanırım yine indirimde görüp marketten almıştım ama memnun kalmadım ben bundan. Bir daha almayı düşünmüyorum. Hızlıca geçeyim. Sıkılanlar olmasın. Arkadaşlar buraya oba çay koymuşum ya. Çay bitirmişim. Oba çay üstüm battı şu an. E güzeldi. Fena değildi. Ben kaçak çay daha çok seviyorum. Marketlerde rahatça bulabiliyorum bu arada. Ee, ama ikisini birlikte karıştırınca çok lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Ve babamın hediyesi olan iki çikolata dolu şu çizgi film karakterli Elsa mıydı bu? Elsa'ydı herhalde. Karlı bir şey. Hatırlamıyorum şu an ama şöyle bir çikolataları da bitirdim. İşte sürpriz yumurta falan da çıktı. Arkadaşlarımın hepsi buna bayıldı. Arkadaşlarım yirmili yaşlarda arkadaşlar. Küçük değiller. Evet, bu videom bu kadardı. Çok zor şartlarda çektim. Am, belki paylaşmam, bilmiyorum, bakacağız. Paylaşırsam da şansımı denemek için paylaşmışımdır. Çok da önemsemediğim bir ana denk gelmiştir. İzlediyseniz teşekkür ederim. Ee, geliştirmeye çalışacağım kendimi bu konuda. Yani arka plan, zamanlama vesaire çok önemliymiş bu şeylerde. Şu an çok acelem olduğu bir dön bir an yine. Arkadaşım mesela aşağıda bekliyor. Ortalık battı, ortam sıcak oldu vesaire. Boş verin siz benim dertlerimi. Benim derdim bitmez. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.